Şimdi Temel bir fıkra anlatmış, herkes gülmüş. Fakat Cemal gülmemiş. Demişler ki ula Temel ne kadar güzel fıkra anlattı, niye gülmedin demişler. Konuşmayırım onunla, eve gidince güleceğim demiş. Şimdi eve gitmiş. Evden dönüşte bildiğimiz keçinin kulağından tutmuş, rampaya aşağı getirirken Temel'le Cemal karşılaşmış. Şöyle bir bakmış, ters ters konuşmuyorlar ya. Ha bu eşekle nereye gidiyorsun demiş. Demiş ki o eşek değil keçidir, ben senden konuşmayırım demiş. Ben ona sorayım demiş. Yani keçiye soruyormuş eşekle nereye gidiyorsun.
Şimdi bir gün anaokulunda yangın çıkar. Dursun Temel'e der ki ben şimdi yukarıdan çocukları atacağım, sen de aşağıdan kurtar. Temel de tamam der. Dursun Alman'ı atar, Temel yakalar. Dursun Fransız'ı atar, Temel yine yakalar. Dursun Türk'ü atar, Temel yakalar. Dursun Zenci'yi atar, Temel tutmaz. Dursun tekrar Zenci'yi atar, Temel yakalamaz, tutmaz. Dursun en son sinirlenir, Temel ne yapıyorsun der. Temel der asıl sen ne yapıyorsun? Yanmışları niye atıyorsun der. Zaman kaybediyoruz.